Samsun on dokuz Mayıs Üniversitesi öğretim üyesi ve Türk Nöroloji Derneği Başkanı Profesör Doktor Murat Terzi, altmış beş yaş üstünde demans, Alzheimer, Parkinson ve damar hastalıklarının sık görüldüğünü ancak her unutkanlığın Alzheimer olmadığını vurguladı.
Demans dediğimiz unutkanlık tabloları daha sık gördüğümüz bir durum. İşte Alzheimer başta olmak üzere diğer başka unutkanlık nedenleri de olabiliyor ki her unutkanlık da Alzheimer değil.
Beyin damar hastalıkları ve felç riskine dikkat çeken Terzi, düzenli nöroloji kontrollerinin önemine değindi. Riskler erken dönemde belirlenirse önlem almak mümkün diye konuştu.
Belirli bir yaş grubunda düzenli olarak nörolojik kontrolüne gelmeli. Özellikle nörolojik bir hastalık tablosu var mı? İşte bunu önlenebilir bir hastalıksa, örneğin beyin damar tıkanıklığı için bir risk faktörü varsa veya beyin kanaması için risk faktörü varsa bu hastalığın erken dönemde tespit edilmesi lazım.
Yaşlılık döneminde sadece hastaların değil, ailelerin de desteğe ihtiyaç duyduğunu belirten Terzi, yaşlı bireylerin sosyal hayata katılması büyük önem taşıyor ifadelerini kullandı.
Yaşlı diye tanımlanan kişinin hem aile içerisinde hem bulunduğu ilde hem de toplumda, ulaşımda, işte parkta veya sosyal anlamda, tiyatroda, sinemada yaşlılara yönelik düzenlemeler yapılması lazım.